Ben Cem Bölükbaşı. Türkiye'yi GT ve Formula yarışlarında temsil ediyorum. İyi bir yarışçı olmak için ne zaman hızlanacağını bilmek kadar ne zaman yavaşlayacağını da bilmen gerek.
İyi bir oyuncu olmak için ne zaman saldıracağını, ne zaman kaçacağını bilmen gerekir.
Aynı hatayı her seferinde daha iyi yapman, mükemmele ulaşana kadar hata yapmaktan vazgeçmemen gerek.
Tek başına değil, takım olarak hareket etmen lazım.
Tek bir anın her şeyi değiştirebileceğini bilmen gerek.
Asla ama asla pes etmemelisin.
Tek bir noktaya, tek bir hedefe ve şampiyonluğa konsantre olman gerek.
Haritanın her bir yerini avucunun içi gibi bilmen gerekiyor.
Tıpkı PMPL'deki gibi.
PMPL başlıyor, burada limit sensin.